Evet dostlarım. Akşam nasıl geçti? Evet dostlarım. Akşam çok zor geçti bir kere. Onu söyleyebilirim. Çok korktum. Soğuktu. Çok soğuktu. İnce bir yorgan vardı. Yazlık, ona böyle iyicene büründüm. Yine de çok soğuktu. Sabaha karşı iyicene ayaz çöktü. Hala korkum geçmiş değil. Ama ilk sınavı ilk günü başarıyla atlattık. Sabahın yedisi şu anda. Şuraya çilekleri ektim. Siyez buğdayı da ekeceğim. Ve su işini çözmem lazım. Ama her şeyden öte şu doğaya adapte olmam lazım. Kuşlar sanki haberleşiyor. Sanki doğa birbirine haberleşiyormuş gibi. Sanki hepsi bir iletişim halinde ve burada galiba yağmacı olan biziz onlar. Gerçek doğanın sahipleri. <clears throat> Güneş daha henüz çıkmadı dostlarım. Bir gün de olsa kafayı dinledim. Güzel. Şu an akşam hayvan sesi falan duymadım. Radyoyu açtım zaten. Radyoyu dinledim. Kah uyudum, kah uyandım, kah uyudum, kah uyandım. Kah üşüdüm. Bir şekilde sabah ettim. Çilek soğuğa dayanacak mı bilmiyorum ama inşallah dayanır. Üzerlerine şu tabaka var. Şey tabakası. Onlardan döküyorum. Ot tabakası. Şimdilik böyle. Ha, şarjım da az bu arada. Her an bitebilir.